Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu cümlelerde geçiş ve bağlantı ifadeleri, güzel, zevkli, önemli ve sınavlarda çıkan bir konudur. Hocam geçiş ve bağlantı ifadeleri ne işe yarar? Konuşmalarımızda ve yazılarımızda düşüncelerimizden, duygularımızdan, eylemlerimizden bahsederken, yani kendimizi ifade ederken, kendimizden söz ederken geçiş ve bağlantı unsurlarını ve bazı yönlendirici ifadeleri kullanırız. Demek ki arkadaşlar kendimizi tam olarak ifade edebilmek için, duygu ve düşüncelerimizi tam olarak aktarabilmek için geçiş ve bağlantı ifadelerinden yararlanırız. Arkadaşlar etkili bir yazı yazmak istiyorsanız, yine etkili bir konuşma yapmak istiyorsanız geçiş ve bağlantı ifadelerini bileceksiniz. Cümleniz içerisinde bu ifadeleri kullanacaksınız. Şimdi geçiş ve bağlantı ifadesi deyince aklıma neler gelecek? Birinci madde ne diyor bakalım? Farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler. Siz bunu düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler, bağlaçlar olarak biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi açıklama var burada. Konuşmalarımızda ve yazılarımızda kimi zaman aynı cümle içinde farklı düşüncelere yer veririz. Böyle durumlarda bir düşünceden diğerine geçerken düşünceyi farklılaştıran, yani düşüncenin yönünü değiştiren bazı ifadeler kullanırız. Hocam düşüncenin yönünün değişmesi ne demektir? Güzel bir soru. Tabii ki güzel bir cevabı var. Olumlu duygu, düşünce ve cümlenin olumsuza çevrilmesi demektir. Veya olumsuz duygu, düşünce cümlenin olumluya çevrilmesi demektir. Buradaki notumuzda güzelce açıklamışım. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler deyince aklımıza genellikle, bakın bu genellikle ifadesini tırnak içine almışım. Olumlu düşünceyi olumsuza veya olumsuz düşünceyi olumluya çeviren, bağlayan bağlaçlar gelmelidir. Evet, düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler deyince aklımıza bağlaçlar gelecek. Bağlaçlar dışında mesela edatlar, zarflar da düşüncenin yönünü değiştirir. Peki sınavlarda daha çok bağlaçlar soruluyor sevgili öğrenciler. Türkçemizde düşüncenin yönünü değiştiren, farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler şunlardır. Ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, oysaki, ne var ki, halbuki bunlar bağlaç oluyor arkadaşlar. Rağmen düşüncenin yönünü değiştiren bir edattır. Yine de düşüncenin yönünü değiştiren bir zarftır. Şimdi örneklerimize bakalım. Örnek cümlelerle konumuzu pekiştirelim. Matematik dersini çok seviyorum ama bazı konuları anlamakta zorlanıyorum. Matematik dersini çok seviyorum. Olumlu bir düşünce ifade. Bu durumda buraya bir artı işareti getirelim. Olumlu ifadeleri artı sembolü ile gösterelim. Ama bazı konuları anlamakta zorlanıyorum. Bakın konuları anlamakta zorlanıyorsa burada bir olumsuzluk var. Demek ki olumsuz bir düşünce ifade var. Ama bağlacı ne yaptı? Olumlu düşünceyi, ifadeyi olumsuza çevirdi. Yani ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştirdi. Örnek 2, kitap almak istiyorum. Yalnız hangisini alacağıma karar veremiyorum. Kitap almak istiyorsa olumlu bir ifade var burada. Artı işaretini getirelim. Hangisini alacağıma karar veremiyor isem olumsuz bir ifade var. Yalnız bağlacı olumlu düşünceyi neye çevirdi? Olumsuz düşünceye çevirdi. Yani yalnız bağlacı düşüncenin yönünü değiştirdi. Bu iki bağlaç aynı anlama gelir. Yerlerini değiştirin. Kitap almak istiyorum ama hangisini alacağıma karar veremiyorum. Matematik dersini çok seviyorum. Yalnız bazı konuları anlamakta zorlanıyorum. Bakın anlam değişmedi. Hemen diğer örneğimize bakalım. Öğrenmesi için çok üstüne gittim. Bakın olumlu bir ifade var.
Ne var ki zorla güzellik olmuyor. Zorla güzellik olmuyor ise burada bir olumsuzluk var. Ne var ki bağlacı ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirdi arkadaşlar. Olumlu düşünceyi olumsuza çevirmiş oldu. Yalnız bağlacı ve ne var ki bağlaçları aynı anlama geliyor. Ama bağlacı ile de aynı anlama geliyor. Öğrenmesi için çok üstüne gittim ama zorla güzellik olmuyor. Öğrenmesi için çok üstüne gittim. Yalnız zorla güzellik olmuyor. Bakın anlamlar değişmedi. Saatlerdir matematik çalışıyorum. Bakın olumlu bir ifade var burada. Fakat bir tane de olsa yeni nesil soruyu çözemedim. Bakın yeni nesil soru çözememiş. Olumsuz bir ifade var. Fakat bağlacı ne yaptı? Olumlu düşünceyi olumsuz bir düşünceye, ifadeye çevirmiş oldu. Yani düşüncenin yönünü değiştirdi. Peki adam kimseden çekinmediğini söyledi. Bakın kimseden çekinmiyormuş. Olumlu bir ifade. İri yarı rakibini görünce ne yapacağını bilememiş ama. Bakın burada olumsuzluk var. Evet, iri yarı rakibini görünce ne yapmış? Ne yapacağını bilememiş. Lakin bağlacı olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye, ifadeye çevirmiş arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, ama bağlacı, yalnız bağlacı, ne var ki bağlacı, fakat bağlacı, lakin bağlacı aynı anlamlara gelir. İsterseniz yer değiştirin. Hemen lakin yerine başka bir bağlaç getirelim. Ama bağlacı getirelim. Adam kimseden çekinmediğini söyledi ama iri yarı rakibini görünce ne yapacağını bilemedi. Bakın ne yaptık? Lakin bağlacı yerine ama bağlacı getirdik. Cümlenin anlamında bir değişiklik olmadı. Peki diğer bağlacımıza geçelim sevgili öğrenciler. Dün akşam yine gelmedim. Bakın bu sefer olumsuz bir düşünce var. Yine gelmemiş. M olumsuzluk eki. Oysa ki gelip belgesel izleyecektim. Bakın belgesel izleyecekmiş gelseymiş. Buradaki ifade olumlu. Artı atalım. Oysa ki bağlacı ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirdi. Olumsuz düşünceyi olumluya çevirdi. Peki bütün zorluklara rağmen sınavda başarılı oldum. Şimdi bütün zorluklar ifadesinde olumsuzluk var mı? Var. Rağmen kelimesi arkadaşlar. Rağmen burada edattır. Rağmen edatı ne yaptı? Olumsuz düşünceyi olumluya çevirdi. Sınavda başarılı olmuş ise olumlu bir ifade var. Evet, rağmen edatı ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirdi. Olumsuz düşünceyi olumluya çevirdi. Kocası için saçını süpürge etti. Bakın olumlu bir ifade var burada. Yine de yaranamadı. Yine zarf oluyor arkadaşlar. Yaranamadı olumsuz bir ifade. Bakın yine de zarfı ne yaptı? Olumlu düşünceyi olumsuza çevirdi. Yani düşüncenin yönünü değiştirdi. Rağmen ve yine de kelimeleri bağlaç değil arkadaşlar. Evet, düşüncenin yönünü değiştiren ifadeleri bitirdik. Sırada destekleyici ve açıklayıcı ifadeler var. Destekleyici ve açıklayıcı ifadeler ne işe yarar? Konuşmalarımızda ve yazılarımızda bazen anlattıklarımızın yeterince anlaşılmayacağını düşünürüz. Daha iyi anlaşılabilmek amacıyla anlattıklarımızı farklı şekilde ifade ederiz. İşte bu ifadelere destekleyici ve açıklayıcı ifadeler denir. Sık kullanılan destekleyici ve açıklayıcı ifadeler şunlardır. Özellikle, örneğin, örnek olarak, mesela, hatta, üstelik, ayrıca, açıkçası, açıklamak gerekirse, başka bir deyişle yani.
Örnek cümlelerde destekleyici ve açıklayıcı ifade arayalım. Dün akşamdan kalan bulaşıkları yıkamış, üstelik yemek de yapmış. Üstelik ifadesi burada destekleyici ve açıklayıcı ifade. Şimdi destekleyici ve açıklayıcı ifadeleri neden kullanırdık? Konuşmalarımızda ve yazılarımızda bazen anlattıklarımızın yeterince anlaşılmadığını düşünürdük. Bu durumda destekleyici ve açıklayıcı ifadeler kullanırdık. Ya da konunun daha iyi anlaşılabilmesi için veya konunun pekişmesi için destekleyici ve açıklayıcı ifadelerden yararlanırız. Dün akşamdan kalan bulaşıkları yıkamış mı? Yıkamış. Abi adam bir de yemek yapmış. Yemek bak ne yaptık? Üstelik destekleyici ve açıklayıcı ifadesiyle adamın yaptığı işi pekiştirdik. Seneye Mars'a taşınacağız demiş bir başkası. Hatta oradan ev bile alacağız. Abi ben Mars'a taşınacağım. Sen buna inanmıyorsun diyor. İnanma diyor. Ben bir de oradan ev alacağım diyor. Ev diyor. Bakın hatta destekleyici ve açıklayıcı ifadesi ne yaptı? Düşünceyi pekiştirdi arkadaşlar. Bu cümleyi kuran kişi daha iyi anlaşılabilmek için hatta destekleyicisi ve açıklayıcısı ifadesini kullandı. Peki sonbaharın son ayında, yani Kasım'da ara tatilimiz var. Sonbaharın son ayı ifadesini açıklıyor yani bağlacı. Abi Kasım'da ara tatilimiz var diyor. Yani bağlacı kendisinden önceki ifadeyi destekledi arkadaşlar. Bir nevi açıkladı. Peki 50 senelik çalışma hayatım sona erdi. Başka bir deyişle, yani başka bir ifade ile ne oldu arkadaşlar? Adam emekli olmuş bugün. Bakın başka bir deyişle ifadesi başka bir söyleyişle demek. 50 senelik çalışma hayatım sona erdi derken neyi demek istiyor? Neyi açıklamaya çalışıyor? Bugün emekli oldum ifadesini açıklamaya çalışıyor. Yani başka bir deyişle ifadesi destekleyici ve açıklayıcı ifade oldu. Sözel dersleri severim. Özellikle de Türkçe dersini severim. Şimdi özellikle destekleyici ve açıklayıcı ifade. Bu adam Türkçe dersini seviyormuş. Benim öyle bir destekleyici ve açıklayıcı ifade kullanmam gerekiyor ki Türkçe dersini çok sevdiğim anlaşılsın. Hangi ifade bu? Özellikle ifadesi. Bu adam sözel dersleri seviyormuş. İnkılap tarihi, coğrafya, felsefe, din kültürü ve ahlak bilgisi. Özellikle Türkçeyi seviyormuş. Yani Türkçe dersini sevdiğini bize anlatabilmek için özellikle destekleyici ve açıklayıcısı ifadesini kullandı. Bir nevi ne oldu arkadaşlar? Düşüncesini pekiştirmeye çalıştı. Son olarak özetleyen ve sonuç bildiren ifadelere bakalım. Bu ifadeler hemen hemen aynı anlamlara gelir. Özetle, özet olarak, açıkçası, sonuç olarak, son olarak, kısaca, kısacası, görüldüğü gibi böylece. Şimdi sen bir öğretmensin, 40 dakika ders anlattın. Dersin konusu da deyimler. Zilin çalmasına 5 dakika var. Şöyle bir cümle kuruyorsun çocuklara. Çocuklar, özetle deyimler genellikle mecaz anlamlı kelimelerden oluşur. Yani anlattığım konuyu özetleyici bir ifade kullanmış oldum. O özetleyici ifade özetle ifadesi arkadaşlar. Veya çocuklar son olarak abartma söz sanatı üzerinde duracağım. Ne yaptım? Söz sanatlarını anlattım, anlattım. Son olarak abartma söz sanatı üzerinde duracağım dedim. Yani sonuç bildiren bir ifade kullandım son olarak ifadesiyle. Kısacası insan her gününü son günü gibi yaşamalıdır. Demek ki şu kısacası ifadesinden önce bir şeyler anlatmış, anlatmış.
Kısacası yani son olarak insan her gününü son günü gibi yaşamalıdır diyor. Görüldüğü gibi dizi izlemek zamanımızın çoğunu çöpe atmamıza neden oluyor. Bakın dizi izlemenin zararlarından söz etmiş. Öncesinde görüldüğü gibi ifadesinden önceki arkadaşlar cümlelerde dizi izlemenin zararlarından söz ediyor. Sonra konuyu toparlıyor. Sonuç cümlesine geliyor. Abi görüldüğü gibi diyor. Dizi izlemek zamanımızın çoğunu çöpe atmamıza neden oluyor diyor. İlk olarak paragraf sorusu çözmem gerekir. Evet, bazı şeyleri yapacağım. İlk olarak paragraf sorusu çözmem gerekir diyor. Özetleyen ve sonuç bildiren bir ifade kullanarak. Son olarak etkinliklerimize bakalım. Etkinliklerimizde boşluklara geçiş ve bağlantı ifadeleri getireceğiz. Kardeşim odasını toplamış, ödevlerini bile bitirmişti. Bu boşluğa üstelik destekleyici ve açıklayıcı ifade getireceğim. Evet, kardeşim odasını toplamış, üstelik ödevlerini bile yapmış, yani bitirmiş sevgili öğrenciler. Evet, üstelik ifadesi destekleyici ve açıklayıcı ifade. Kardeşinin yaptıklarını ne yapıyor? Bir nevi pekiştiriyor. Soru çözerken yoruluyorum. Soru çözmeyi çok seviyorum. Burada düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade olacak arkadaşlar. Bağlaç olacak. Oysaki bağlacı buraya gelecek. Soru çözerken yoruluyorum. Olumsuz bir ifade. Soru çözmeyi çok seviyorum. Olumlu bir ifade. Oysaki bağlacı olumsuz ifadeyi neye çevirdi? Olumlu bir düşünceye, ifadeye çevirdi. Yani düşüncenin yönünü değiştirdi. Romanları çok seviyorum. Çalı kuşuna bayılıyorum. Romanları çok seviyorum. Özellikle Çalı Kuşu'na bayılıyorum sevgili öğrenciler. Romanları çok sevdiğini ne yapmış? Pekiştirmiş bir nevi. Buraya özellikle ifadesi gelecek. Peki şöyle yazabilsek. Evet, yazdık arkadaşlar. Diğer örnek. Ödevini öğretmen beğenmemiş. Olumsuz bir ifade. Ödevini yapmak için gece gündüz çalışmıştı. Peki. Fakat ödevini yapmak için gece gündüz çalışmıştı. Lakin ödevini yapmak için gece gündüz çalışmıştı. Ne var ki? Evet, ne var ki ödevini yapmak için gece gündüz çalışmıştı. Az önce söylediklerim aynı anlamlara gelen bağlaç arkadaşlar. Ödevini öğretmen beğenmemiş, olumsuz ifade. Ne var ki ödevini yapmak için gece gündüz çalışmıştı. Olumlu bir ifade. Ne var ki bağlacı düşüncenin yönü değiştirdi. Örnek cümleler üzerine konuştuktan sonra nokta nokta çıkmış sorulara göz atalım. Buraya özet ve sonuç bildiren bir ifade gelecek arkadaşlar. Son olarak ifadesi gelecek. Evet, yazalım ve okuyalım. Örnek cümleler üzerine öğretmen konuşmuş, öğrenciler konuşmuş. Son olarak çıkmış sorulara göz atacakmış. Şimdi de sorularla konumuzu pekiştirelim. Aşağıda altı çizili sözlerden hangisi destekleyici ya da açıklayıcı bir ifade değildir? Hemen bakalım. Bunlar çok sağlam. Bakın olumlu bir ifade var. Hatta en sağlam sandalyelerde, hatta destekleyici ve açıklayıcı ifadesi ne yapmış? Konuyu pekiştirmiş, duygu düşünceyi pekiştirmiş, sağlamlaştırmış arkadaşlar. Yani A'da destekleyici ve açıklayıcı ifade var.
Belki de bundan, yani ilkbaharın bir türlü gelmemesinden sıkılıyordu. Burada yani bağlacı açıklayıcı bir ifade olarak kullanılmış. Belki de bundan dediği şeyi açıklıyor. Abi bundan dediği şey nedir? İlkbaharın bir türlü gelmemesinden bu sorun kaynaklanıyor demeye getiriyor. Peki B'de yine yani bağlacı, destekleyici ve açıklayıcı ifade. Denizli bulutlar başka bir deyişle, başka bir söyleyişle toprağın şefkatli annesi yine yağmur veriyordu. Demek ki başka bir deyişle ifadesi kendisinden önceki ifadeyi ne yapıyor? Açıklıyor arkadaşlar, destekliyor. D'de de destekleyici ve açıklayıcı ifade var. Cevap Ceyhan, bizim yörenin insanı çoğunlukla misafirperverdir. Yani konukseverdir. Çoğunlukla ifadesi bu cümledeki destekleyici ve açıklayıcı ifade değil. Daha doğrusu C'de destekleyici ve açıklayıcı ifade yok. Çünkü C'de bir ifade, bir düşünce var. O yörenin insanı çoğunlukla misafirleri seviyormuş. Diğer soru, bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Ev hanımları Ramazan'da özenle kaynattıkları reçellerle şurupları herkese ikram ederlerdi. Bunları tattırmak için adeta birbirleriyle yarışırlardı. Şimdi bu hanımlar özenle yaptıkları şurupları herkese ikram ediyorlarmış. Abi ben bu cümleyi kurdum ama yeterince anlaşılmadım herhalde. Bunları tattırmak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar bunlar. Yani ben buraya öyle bir destekleyici ve açıklayıcı ifade getireceğim ki anlattığım konuyu, durumu her neyse pekiştireceğim. Hatta ifadesini, yani destekleyici ve açıklayıcı ifadesini getirmem gerekiyor. Ev hanımları Ramazan'da özenle kaynattıkları reçellerle şurupları herkese ikram ederlerdi. Hatta bunları tattırmak için adeta birbirleriyle yarışırlardı. Diğer soru, parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilmelidir? Bazı hayvanlar çok sıcak havalarda çamurda yuvarlanır. Bunun sonucunda derileri çamurla kaplanır. Çamurda bulunan su hava sıcaklığının etkisiyle buharlaşır. Su buharlaşırken hayvanın vücudundan da bir miktar ısı alır. Abi sonuçta ne olur? Özetle ne olur? Abi özetle hayvan serinlemiş olur. Demek ki buraya özetleyici bir ifade getireceğim. Özetleyici ve sonuç bildiren bir ifade getireceğim. O ifade arkadaşlar böylece ifadesi. Böylece hayvan serinlemiş olur. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşüncenin yönünü değiştiren bir kelime kullanılmamıştır? Ağlayan insandan fayda gelmez, oysa gülümseyen insanda ümit vardır. Ağlayan insandan fayda gelmez, olumsuz bir ifade. Gülümseyen insanda ümit vardır, olumlu bir ifade. Oysa bağlacı düşüncenin yönünü değiştirmiş, olumsuz düşünceyi olumluya çevirmiş. Yani A'da düşüncenin yönünü değiştiren bir kelime var. Oysa bağlacı kullanılmış. Bursa iyinin de daha iyisi vardır fakat daha iyiye kavuşmak istemekle olur. Şimdi iyinin de daha iyisi vardır ne demek? Abi sen iyi olduğunu düşünme. Senden iyileri de vardır demek istiyor. Yani biraz olumsuzluk var. Fakat daha iyiye kavuşmak istemekle olur diyor. Yani ne yapıyor? Fakat bağlacı düşüncenin yönünü değiştiriyor arkadaşlar. Yani düşüncenin yönünü değiştiren bir kelime kullanılmış oldu. Artımızı atalım.
C. Güler yüz insana cesaret verir. Olumlu bir ifade ama güler yüzlü olmak da tek başına yeterli değil. Olumsuz bir ifade ama bağlacı olumlu düşünceyi olumsuza çevirdi. Yani düşüncenin yönünü değiştirdi. Artımızı atalım. Demek ki cevap Denizli. Hasan bu konserde de kendisine ancak arka sıralarda yer bulabildi. Buradaki ancak kelimesi bağlaç değil arkadaşlar. Sadece anlamına geliyor. Ancak kelimesi sadece, yalnız anlamına gelince ne oluyor? Sevgili öğrenciler, edat oluyor. Edat oluyor. Unutmayalım. Demek ki ancak kelimesi burada düşüncenin yönünü değiştirmedi. Ancak kelimesi edatı bu cümleye yalnız sadece anlamı katmış. Cevap Denizli. Son soru güzel bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılmıştır? Sınavı kazanmayı çok istiyor. Olumlu bir ifade. Fakat düzenli soru çözeceğini sanmıyorum. Düzenli soru çözeceğini sanmıyorum. Olumsuz ifade fakat bağlacı düşüncenin yönünü değiştirdi arkadaşlar. Olumlu düşünceyi olumsuza çevirdi. B. Senin de her gün kitap okumanı isterdim. Olumlu ifade. Ama annem ve baban pek kulak asmıyor. Annesi ve babası kulak asmıyor. Yani umursamıyor. Olumsuz ifade. Ama bağlacı ne yaptı? Olumlu düşünceyi olumsuz bir düşünceye çevirdi. Ama bağlacı düşüncenin yönü değiştirdi. C. Ailesinin umursamaz olduğunu bildiğim için kazanamayacağını düşündüm. Lakin çalışarak sınavı kazandı. Kazanamayacağını düşünmüş, olumsuz bir ifade. Lakin bağlacı ne yaptı? Düşüncenin yönü değiştirdi. Çalışarak sınavı kazandı. Olumlu bir ifade. Yani A, B ve C'de düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlar kullanıldı. Bakalım D'de nasıl bir geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılmış. Dünya klasiklerini ara vermeden okumuş. Üstelik not da almış. Arkadaşlar üstelik ifadesi destekleyici ve açıklayıcı bir ifade. Yani D seçeneğinde destekleyici ve açıklayıcı ifade kullanılmış. Bu ifadeler genellikle anlatılmak istenen duygu ve düşüncenin pekiştirilmesi için kullanılır. Adam ara vermeden kitap okuyormuş, bir de not almış. Daha iyisinin iyisini yapmış yani. Daha ne olsun adama? Tabii ki destekleyici ve açıklayıcı ifade kullanacağız. Sevgili öğrenciler, böylece geçiş ve bağlantı ifadeleri ile ilgili konu anlatım videosunun sonuna geldim. Herkese başarılar.